Ya Doğa, inanmıyorum sana. Hani şu an gerçekten pişman olup yarı yoldan dönmesem sen şu an burada değil de annenin evinde miydin?
Fatih biliyorum biraz fazla tepki verdim. Ama sen de beni anlamaya çalış. Ya her şey üstüme üstüme geliyor. Bu eve geldiğimden beri sürekli bir şey oluyor. Ben alışık değilim ki.
Sevgilim sen alışık değilsin de ben alışık mıyım sanki? Ya ben de senin gibi bazı şeyleri ilk defa deneyimliyorum. Evet, bazen yanlış davranabilirim, fevri davranabilirim. Ama benim de üzerimde ailemin yükü var.
Fatih, ben senden sadece birazcık anlayış bekliyorum. Bak bu evde ben ne konuşsam, ne yapsam suç olarak algılanıyor.
Hayır. Hayır, asla öyle bir şey yok ama eğer ben sana gerçekten böyle hissettirdiysem özür dilerim. Lütfen her tepen attığında çekip gitme. Kız, bağır, çağır, küs, konuşma ama gitme. Çünkü biz her şeyi konuşarak çözeriz.
Biliyorum.
Biliyorsun öyle mi? Biliyorsun da niye ilk tepen attığında bavul topluyorsun hayatım? Gülme. Gülme, o bavulu attım zaten, yok ettim onu, bir daha görmek istemiyorum.
Fatih, seninle aram iyi değilken hiç iyi değilim ben.
Biliyorum. Ben de.
Bir daha hiç tartışmayalım olur mu?
<laughs> Hiç tartışmayalım. Nasıl olacak o?
Bilmem. Bir yolunu buluruz.
Ve birbirimize her zaman doğruları söyleyelim.
Tamam. Söz. Sen de söz ver.
Söz. Bu okul için ne yapacaksın?
Ya Fatih tartışmayalım diyorum, açtığın konuya bak.
Hayır hayatım, tartışalım diye söylemiyorum. Ya bizimkileri anlatırken durumu aynı minvalde bir şeyler söyleyelim diye diyorum.
Bak ben okuluma devam etmek istiyorum. Ya kötü hissetsem zaten gitmem ki. Ben bebeğim tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım hiç?
Hayır canım, yapmazsın. Sen çok iyi bir anne olacaksın.
O zaman bir sorun yok.
Yok. Sen iyi ol. Sağlıklı ol. Bana yeter.
Teşekkür ederim.